Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Çocuk Ölümü hakkında hadisler bölümünü okuyoruz. dört bin yedi yüz ikinci hadis. Ebu Said radıyallahu anh anlatıyor. Kadınlar Resulullah Aleyhisselam'a dediler ki: Ey Allah'ın Resulü, sizden istifade hususunda erkekler bize galip çıktı. Yeterince sizi dinleyemiyoruz. Bize müstakil bir gün ayırsanız. Resulullah Aleyhisselam bunun üzerine onlara bir gün verdi. O günde onlara vaaz nasihat etti. Bazı emirlerde bulundu. Onlara söyledikleri arasında şu da vardı. Sizden kim kendinden önce üç çocuğunu gönderirse onlar mutlaka kendisine ateşe karşı bir perde olur. Bir kadına sormuştu. Bir kadın sormuştu. Ey Allah'ın Resulü, ya iki çocuk ölmüşse? İkisi de olsa buyurmuşlardır. Müslümana çarpan her musibet sabrettiğinde ona cennet olacak mı? Ona sevap olacak mı? Olacak. Müslümanın çocuğunu kaybetmesinden daha büyük musibet olmaz. Olmaz. Bakın, annesi ölene bir isim koyuyoruz. Babası ölene bir isim koyuyoruz. Annesi babası ölene bir isim koyuyoruz. Ne diyoruz? Öksüz diyoruz, yetim diyoruz. Ama ama çocuğu ölenin bir ismi yok. Çünkü tarifi imkansız. Tarifi imkansız. Çocuğu ölmüş diye bir tanım bizim dilimizde yok. Tarifi imkansız. Allah da onunla sabredene karşılığını verecektir. Verecektir. Bir arkadaşımın yeni doğmuş bebeği birkaç günlükken öldü. Ona dedim ki bak şimdi ben sana seni anlıyorum diyemem. Ben bunun acısını çekmedim. Sana seni anlıyorum desem boş laf olur. Ama sana şunu söyleyebilirim. Sabret kardeşim. Allah karşılığını verecek. Cennette sizi buluşturacak. O çok sana şefaatçi olacak. Bunu dedim arkadaşıma. dört bin yedi yüz üçüncü hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki müminlerden birinin üç çocuğu ölür ve ona da ateş değerse bu çok hafif bir alev yalamasıdır. Müslüman ölen çocuklarına sabrettiğinde bundan büyük mükafat alır. Müslüman ölmeyi başarırsa o çocuklar ona şefaat eder. Ne kadar günahkar da olsa cehennemden korunmada o çocukların ölmesine sabretmesi ona fayda eder. Ama çocuk öldü. Bu benim başıma gelecek değil. Allah kahretsin. Allah belasını versin. Ne biçim şey beni buldu demedi.
Çünkü sabır musibet ilk vurduğu andadır. Hatırlayalım. Allah Resulü Aleyhisselam çocuğunun kabri başında ağlayan bir hanıma sabret demişti. Kadın da senin başına gelse sen sabret, yani sen nereden bileceksin derdi. Ama Allah Resulü Aleyhisselam arkasında tanımıyordu. Kim olduğunu bilmedi. Allah Resulü Aleyhisselam devam etti. Ses çıkartmadı, devam etti yolda. Kadının acısı vardı. Kadın hiçbir şey demedi. Kadın öğrendi ki Allah Resulüymüş. Koşarak geldi. Allah Resulü Aleyhisselam dedi ki özür diledi. Allah Resulü Aleyhisselam dedi ki sabır musibet ilk vurduğu andadır. Sen yani dövünmenin, lanet etmenin, beddua etmenin, isyan etmenin bir fayda getirmeyeceğini anladın. Çocuğun öldü. Bir hafta geçti, iki hafta geçti. E, sabrediyoruz acısına. <laughs> Ya sabretmiyorsun arkadaş. Durumu yeni kabullendi. Yeni kabullendi. Gidenin geri getirmeyeceğini yeni kabullendi. Daha yeni idrakine vardı. Ama ilk dakika idrak edeceksin. İlk an, ilk saniye idrak edeceksin. Telefon çaldı. Çocuğun öldü dediler ya. O saniye, duyduğun saniye doktor çıktı ameliyathane kapısından. Çocuğun e, hasta eksi oldu dedi ya. O an, o an, o an, o saniye. E nasıl yapacağım onu? Pratik yap arkadaşım işte. Hadis oku. Tefsir oku. Sohbetlere git. Kendini yetiştir. Antrenmanlı ol. Her an böyle bir şeye karşılaşabilirsin. dört bin yedi yüz dördüncü hadis. İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki ümmetimden kimin iki öncüsü varsa onlarla birlikte cennete girer. Ayşe radıyallahu anh'a sordu. Bir öncüsü olan, bir öncüsü olan da ey hayırda muvaffak olsun buyurdular. Ayşe radıyallahu anh'a tekrar sordu. Ümmetinden hiç öncüsü gö- göndermeyen, ben ümmetimin öncüsüyüm. Şefaatimle onları cennette ben sevk edeceğim. Hatta ben bütün öncülerin en büyüğüyüm. Çünkü ücret çekilen meşakkate göre büyür. Benimki gibisine de hedef olmayacaklar. Onların benden de göndermekten daha büyük bir kayıpları, daha acılı bir musibetleri yoktur. Ve olmayacak da, zira vahiy kesilmiş oldu. Öncü kendinden önce bir seveninin ölmesi. Annen, baban, eşin, çocuğun, kardeşin, bir sevdiğin senden önce öldü. Sen buna sabrettin, sevap kazanacaksın. Allah Resulü Aleyhisselam iki diyor. Annemiz diyor, bir olur mu bir de olur. E hiç yoksa diyor. Ben varım diyor, ben ben. Senin peygamberin ölmüş. Ya kendime söylüyorum ha.
Yani zannetmeyin ben bu idraktayım da o uçuyorum böyle. <laughs> Yok arkadaşım ya. Bu acısını duyuyor muyuz ya? Bizim peygamberimiz öldü be. Mesela benim babam öldü. Şu dünyada en çok sevdiğim insan öldü. Bir başka kişi. Şeyhim öldü. Mesela ben onların öldükleri aklıma geliyor. Aklıma geldiğinde de üzülüyorum. Ama ben bu idrake varamıyorum ya. Allah Resulü Aleyhisselam öldü. Ve ben onsuz bir hayat yaşıyorum. Ve bunun üzüntüsünü hissedemiyorum. Bunun benim tahayyülümde canlı olması lazım. Maalesef yani ben o şuurda değilim. İnşallah siz o şuurdasınızdır. Gerçekçi olalım yani. Tevazu için söylemiyorum. Değilim yani. Ya birkaç şey düşündüm ama o moda giremedim yani. Ya muhtemelen beraber aynı dönemde yaşayıp onu görmediğimden oluyor bu. Halbuki hadisle o kadar haşır neşirim. Siyerle o kadar haşır neşirim. Yani ama olmuyor. Ya otuz bir otuz iki yıldır siyer ve hadis okuyorum. Ama o moda giremedim. Başaramadım yani. Yani Allah Resulü kaybetmiş olmanın, onsuz yaşıyor olmanın acısını yaşayamıyorum yani. Hatırlayamıyorum. Mesela babamı hatırlıyorum. Babamla bir gibi hatıra geliyor. Ama gelmiyor yani. Yapamıyorum. Ama bunu yapmak lazımmış. Hadis onu söylüyor bize. Bakın bu metni bir daha okuyacağım. Ben ümmetimin öncüsüyüm. Yani ben onlardan önce öldüm. Beni kaybettiler dünya nimet şeyinde. Benimle beraber yaşayamıyorlar. Şefaatimle onları cennete ben sevk edeceğim. Hatta ben bütün öncülerin en büyüğüyüm. Yani ölenler içinde en büyük kayıp o. Ne Musa, ne İsa, ne Davud, ne İbrahim Aleyhisselatü Vesselam. En büyük o. Kıyamete kadar da bütün ölenler içinde en büyük o. Çünkü ücret çekilen meşakkate göre büyür. Yani benim babamın vefatına duyduğum üzüntüyle peygamberin vefatına uyduğum üzüntü arasında uçurum var. O zaman ona daha çok üzülmem lazım. Daha çok kazanacağım çünkü o üzüntüden. Benim gibisine de hedef olmayacaklar. Onların benden önde göndermekte daha büyük bir kayıpları, daha acılı bir musibetleri yoktur ve olmayacaklar. Zira vahiy kesilmiş oldu. Bir de vahiy gelmiyor artık. Peygambersiz bir zamanda yaşıyoruz. Rabbim bu şuurda olmak nasip etsin. Amin. Velhamdülillah.